Formula birde dünya şampiyonluğu mücadelesi son yarışa kalırsa olaylar illa bir şekilde pist dışına taşar. iki bin yirmi birdeki Verstappen-Hamilton mücadelesi elbette ki bunun tek örneği değil. bin dokuz yüz doksan yedide Jerez pistinde yapılan meşhur Avrupa Grand Prix'si de arkasında büyük tartışmalar bıraktı. Jerez öncesi yaşananlar da geçtiğimiz yılki Abu Dhabi öncesine benziyordu. Bir tarafta daha hızlı otomobile sahip Williams ve Villeneuve, diğer tarafta son yarışa bir puan önde giren Schumi. Yarıştan önceki iki hafta boyunca Villeneuve de tıpkı Hamilton'ın yaptığı gibi rakibinin, ki bunu tırnak içinde söylüyorum, kirli sürüş taktikleri hakkında bir farkındalık yaratmaya çalışıyordu. Williams takımı ve teknik müdür Patrick Head de bu operasyonun bir parçasıydı. İkili medyaya daha önceden de gördüğümüz gibi Schumacher yarış dışı kalarak şampiyon olacağı yarışlarda fazla agresif davranabiliyor şeklinde demeçler veriyordu. Yani kısacası bize bile bile çarpabilir diyorlar. Dönemin F I A Başkanı Max Mosley de şampiyonanın kaderini etkileyen illegal hareketlerde bulunanlara ceza verileceğini açıklamıştı. Böylece sahne hazırlandı. Schumi sınırları aşamayacaktı. Tabi bu söylemlerin dayandığı bir olay da var. doksan dörtte Adelaide'deki son yarışa gelindiğinde Schumacher Damon Hill'in bir puan önünde liderdi. Yarış sırasında Schumi kendi yaptığı hata sonucu pistten çıkmış ve duvara vurmuştu. Yarış sürse belki kendiliğinden yarış dışı kalacaktı. Ancak peşinden gelen Hill Schumi'nin duvara vurduğunu görememiş ve fırsat bu fırsat diyerek içeri dalmıştı. Schumi de Hill'in üstüne kapıyı bir anda kapayarak çarpışmaya neden olmuştu. Schumi lastik bariyerlere girmiş, Hill de bükülen süspansiyon kolları yüzünden dramatik sahneler eşliğinde yarış dışı kalmıştı. doksan dörtte yaşanan bu olaya motor sporlarının kuralları çerçevesinde bir ceza vermek neredeyse imkansızdı. Ne var ki Williams, Schumi'nin art niyetli olduğunu düşünüyordu. Aslında birçok insan böyle düşünüyordu. İşte bu yüzden bin dokuz yüz doksan yedideki son yarış öncesi Villeneuve ve Head'in açıklamaları elbette sadece basına yönelik değildi. Yarış direktörünü ve F I A'yı de olası bir çarpışma durumu için baskı altına almış oluyorlardı. Yani Jerez öncesindeki atmosferin iki bin yirmi bir Abu Dhabi ile benzeştiği yönler olduğunu söyleyebiliriz. Geçen yıl Mercedes'te Verstappen'in kasıtlı olarak kaza yapma olasılığını defalarca dile getirdi. Ancak bin dokuz yüz doksan dört sezonu sadece finaliyle travmatik değildi. O yıl Ayrton Senna Imola'da hayatını kaybetmiş, Williams takımı mahkemelik olmuştu. Yine o sezon içinde Schumi ve Benetton takımı çekiş kontrol sistemi kullanmakla suçlanmıştı. Hatta sonradan benzin hortumu üzerinde de oynama yaptıkları ortaya çıkmış, Hockenheim'da ikinci pilot Verstappen'in otomobili pitlerde alev almıştı. Ancak Benetton'la ilgili kurulan retorik bir yana biz bugün o yıl Ferrari ve McLaren gibi takımlarında temiz olmadıklarını biliyoruz. bin dokuz yüz doksan dört Benetton veya Schumacher değil, Esasen F I A'nin kötü yönetiminin bir eseriydi. doksan dört ile ilgili kendi kanalıma yaptığım bir videoda çok detaylı konuşmuştum. Neyin ne olduğu eldeki bilgiler ışığında orada anlatılıyor. Bu neden önemli şöyle açıklayayım. Dönüp baktığımda Schumi'nin kazanmak için her yolu mübah gören, centilmenliğin dışına çıkan birisi olduğu algısı doksan yedide zaten baskındı. Bunun doğru tarafları da var, yanlış tarafları da. Schumi Ferrari hikayesi ancak Schumi doksan dokuzda ayağını kırıp iki bin sezonunda en sonunda Ferrari ile şampiyon olduğunda romantik bir hale büründü. Sezonun bitmesinin ardından F I A Schumi'yi işte disiplin kurulu toplantısına çağırdı ve on bir Kasım bin dokuz yüz doksan yedide karara bağlanıyor ve Schumi şampiyonadan diskalifiye ediliyor. Buraya kadar olan kısmını çoğunuz biliyorsunuzdur. O yıllardaki kısıtlı medya erişimimle ve kısıtlı aklımla, çocuk aklımla ben de Schumacher'in kirli sürdüğünü ve cezalandırılması gerektiğini düşünmüştüm. Ancak şimdi dönüp baktığımda bütün o olaylarla birlikte Schumacher üzerinde biraz böyle bir itibarsızlaştırma ve onu utanç duyacak bir şekle sokma konusunda da bir çaba olduğunu görüyorum. Bunun nedenlerine geçmeden önce Jerez'e kadar nasıl gelindi ve bu hikayenin diğer kahramanı Jacques Villeneuve nasıl bir adamdı ona bakalım. Programımızı Türkiye'nin en yüksek hacimli işlem platformu Paribu'nun katkılarıyla hazırlıyoruz. Paribu aynı zamanda bir teknoloji şirketi olarak blok zincir projesi Paribu Net'i geliştirdi. Ve ağın native token'ı P R B Paribu'da işleme açıldı. Paribu'da P R B dahil seksen bir kripto para listeleniyor. Babası Gilles Villeneuve bin dokuz yüz seksen ikide Zolder'de yaptığı kazada hayatını kaybettiğinde Jacques henüz on bir yaşındaydı. Baba Villeneuve, Stirling Moss gibi isimlerin yanında Formula bir tarihinin şampiyonluk kazanamamış en büyük pilotlarından birisi olarak kabul edilir. Ayrıca ateşli sürüş stili ve başına gelen trajedi yüzünden F bir tarihinde sevip sayıldığı önemli bir yer tutar. Yani Jacques Villeneuve çocukluğundan itibaren motor sporları aristokrasisinin bir parçasıydı. Motor sporlarına girerse ilgi çekmesi kaçınılmazdı. Ancak bu gibi mirasların işleri zorlaştırdığını da düşünürüm. İki kez dünya şampiyonu olan Graham Hill'in oğlu Damon Hill ancak otuzlarında F bire gelebilmişti. Üstelik F bire geldiğinde babasının zafer günleri yirmi beş yıl öncesinde kalmıştı. Öte yandan Nico Rosberg, Keke Rosberg ilişkisine baktığımızda baba Rosberg de bir dünya şampiyonuydu. Ancak fazla medyatik değildi. Genç Jacques Villeneuve motor sporlarına giriş için annesinden destek istediğinde on dört on beş yaşındaydı. Annesi karnesindeki matematik gibi bazı ders notlarını yükseltirse destek vereceğini söyledi. Her ne kadar on sekiz on dokuz yaşlarında İtalyan F üç şampiyonasında zorlansa da zamanla performansı yükseldi ve o günden sonra durmadı. bin dokuz yüz doksan beş yılında daha önceden Mansell'ın da şampiyon olduğu ağırlıklı olarak oval değil pist yarışlarının koşulduğu IndyCar'da şampiyon oldu. Seride Bobby Rahal, Al Unser gibi yaşlı Amerikan efsaneleri ve Paul Tracy, Jimmy Vasser gibi genç yetenekler yarışıyordu. Villeneuve'ün IndyCar'da şampiyon olduğu ve kendini kanıtladığı bin dokuz yüz doksan beş yılı öncesinde de Formula birden talipleri oldu. Zira babası sayesinde sponsor ilgisini çekebilecek bir pedigrisi vardı ve Kanadalı olduğu için Amerikan pazarında işin içine çekebilirdi. bin dokuz yüz doksan beşin Ağustos ayında Williams'a teste çıktı ve Hill'den iki saniye yavaş olduğu söylenir.
Normal, henüz deneyimi yoktu. Yine aynı dönemlerde, yani bin dokuz yüz doksan beşin yaz aylarına gelindiğinde Frank Williams ve Patrick Head, Damon Hill'in düşük performanslarından bıkmış ve Almanların yükselen yıldızı Heinz-Harald Frentzen'le bin dokuz yüz doksan yedi sezonu için anlaşmıştı. Söylediğimiz gibi Villeneuve ismi büyüktü. Üstelik Jacques yeterince hızlıydı. Frank Williams doksan beş sezonu ortasından itibaren doksan altı sezonu için hazırladığı Villeneuve'ü neredeyse on bin kilometrelik özel bir teste tabi tuttu. Kendi şampiyonluğunu çıkarmaya kararlıydı. Daha sonradan birçoğunuzun aşina olduğu bir başka kart şampiyonu Juan Pablo Montoya geleceğin Senna'sı beklentisi altında Williams'ta yarışacaktı. Yine Frank Williams onun kariyerini yönlendirmiş, Amerika'da yarıştırmış ve Williams'ı hazırlamıştı. İlginçtir, Hill kötü takım içi dinamiklerine rağmen doksan altıda dünya şampiyonu oldu. Villeneuve tecrübeli takım arkadaşına yer yer kafa tuttu. İlk yarışında pole pozisyonu aldı mesela. Ancak sonradan Hill sıralama turlarında takım arkadaşına karşı on üç üçlük bir üstünlük kurdu ve sezon boyunca sekiz yarış galibiyeti aldı. Buna karşılık Villeneuve de dört yarış kazandı ve sezonun son yarışı Japonya Grand Prix'sine sadece dokuz puan geride gelmeyi başardı. Ancak sonuçta Hill şampiyon oldu. Öte yandan Schumi'nin Ferrari'deki ilk yılı sancılıydı. Normal şartlarda yarış kazanması çok zor görünen F üç yüz on ile üç galibiyet aldı. Otomobil ayarlarıyla büyük kumar oynadı. İspanya Grand Prix'sini rakiplerini tur başına üç dört saniye fark koyarak kazandı. Bu yarış ve sezonun kalanı bireysel performanslar açısından belki de Schumi'nin kariyerinin zirvesi olabilir. bin dokuz yüz doksan yedinin başlangıcıyla birlikte Ferrari'de önemli bir değişiklik oldu. Benetton'daki otomobilleri tasarlayan ve Tayland'da emekliliğini sürdüren Rory Byrne işte ısrarları sonucunda Ferrari'nin Ferrari'ye katıldı ve baş tasarımcı John Barnard'ın yerini aldı. John Barnard da bir türlü başarılı olamadı. Ferrari kariyerini noktalayıp Arrows'a gitti. Ancak Villeneuve de bir önceki yıla göre hızlanmıştı ve Williams hala en hızlı otomobile sahipti. İlk altı yarışın sezonun altısında da Williams pole aldı. Bu pollerin beşi Villeneuve'e, biri Frentzen'e gitti. Villeneuve bu altı yarışın üçünü bitirebildi ve bitirdiği üç yarışta kazandı. Öte yandan Schumi ilk altı yarışta sadece bir galibiyet alabilmişti. Ancak Ferrari de boş değildi. Örneğin Villeneuve'ün kazandığı sezonun üçüncü yarışı Arjantin Grand Prix'sinde Schumi başlarda yarış dışı kalmasına rağmen takımın ikinci adamı çok da iyi performanslar vermeyen Irvine yarışın sonlarında Villeneuve'le bir galibiyet mücadelesine girmişti. Bu sezonla ilgili bana göre en şaşırtıcı şeylerden birisi de Villeneuve'ün Almanların yükselen yıldızı takım arkadaşı Heinz-Harald Frentzen'e karşı büyük bir üstünlük kurmuş olması. Schumi ilk altı yarışta bir galibiyet aldıktan sonra Kanada ve Fransa'da üst üste kazandı. Bu yarışlardan sonra şampiyonluk mücadelesi başlamış oldu. Sezonun on birinci yarışı Macaristan'da Damon Hill az kalsın zayıf Arrow'suyla kazanıyordu. Ancak otomobil ikinci vitese takılınca yarışı Villeneuve kazandı ve dört puan kurtarmış oldu. Aynı yarışta Ferrari ciddi lastik aşınma problemleri yaşamış ve Schumacher dördüncü bitirebilmişti. Bir sonraki yarış Belçika'da yağmurla başlayan yarışta klasik bir Schumi resitali yaşanmış ve Ferrari galibiyete uzanmıştı. Bitime beş yarış kala Schumi'nin altmış altı, Villeneuve'ün elli sekiz puanı vardı. Scheckter'dan beri dünya şampiyonu çıkartamayan Ferrari hedefe yaklaşıyordu. Ancak on dört ve on beşinci yarışla birlikte şans Villeneuve lehine döndü. Önce Avusturya'da pole alıp yarışı kazandı. Schumi on saniye dur kalk cezası yüzünden yarışı altıncı bitirebildi. Daha sonra Nürburgring'de yükselişteki McLaren Mercedesler dubleye giderken yarış dışı kalınca Villeneuve galibiyete uzandı. Schumacher ise ilk virajda yarış dışı kaldı. Villeneuve de startta Frentzen'le temas etmiş ve ucuz kurtulmuştu. Sondan ikinci yarış Japonya'ya gelindiğinde Villeneuve yetmiş yedi, Schumi ise altmış sekiz puandaydı. Villeneuve sıralama turlarında sarı bayraklarda yavaşlamayınca pole almasına rağmen yarıştan diskalifiye edildi. Williams itiraz etti ve Villeneuve bu itiraz altında yarışa başladı. Hatta startta Schumi ile ufak bir itiş kakışa bile girdi. Sonunda yarışı beşinci bitirdi ama daha sonradan diskalifiye kararı onaylanınca puansız ayrıldı. Schumacher ise yarışı kazanarak son yarış olan Jerez'e gelinirken şampiyonada bir puanla öne geçti. Şimdi videonun başına Jerez'e dönüyoruz. Williams olası bir kaza senaryosuna karşı işte pozisyon alıp Schumi'yi topun ağzına koymuş. Hayır, haksız değiller. Kendi çıkarlarını tabii ki koruyacaklar. Artık psikolojik bir mücadele bu. Öte yandan Villeneuve'e kıyasla ondan belki bir gömlek üstte diyebileceğimiz ki Schumi o dönem herkesten bir gömlek üstteydi dersek yanlış olmaz. Schumi gibi bir pilota sahip olan Ferrari de hem puan olarak da önde geliyor. Artık otomobilleri de hızlı. Bu yarışa favori olarak girdi diyebiliriz. Hatta karakteristik olarak Jerez'i biraz Macaristan'a benzetebiliriz. Ferrari'nin Williams'larla baş edemediği bazı pistler var ama Ferrari Macaristan'da hızlıydı. Sadece lastik aşınması yüzünden sorun yaşamışlardı. Antrenman turlarında bir sonraki sezonu domine edecek olan McLaren'lar güçlü görünüyordu. Zaten sezon boyunca yavaş yavaş dişlerini göstermeye başlamışlardı. Yine tek turda sürpriz performans gösteren bir isim. Macaristan'da da süper hızlı olan Damon Hill'di. Ancak sıralama turlarında havadaki gerilime ek olarak film senaryolarını aratmayacak bir acayiplik yaşandı. Önce Villeneuve altmış dakikalık seansın on dördüncü dakikasında bir yirmi bir sıfır yetmiş iki ile geçici olarak pole pozisyonunu aldı. Yine seansın tam ortalarında Schumacher saniyenin binde birine kadar aynı zamanı yaptı. Bitime dokuz dakika kala bu sefer de Frentzen o büyülü bir yirmi bir sıfır yetmiş iki zamanını yapan üçüncü pilot oldu. Bu dereceyi oluşturan rakamların herhalde bir numarası yoktur diye düşünüyorum. İsterseniz lotoda şansınızı deneyin. Sonuçta önemli olan poli kimin alacağıydı. Kurallar gereği turu ilk atan Villeneuve pole aldı. Schumacher ikinci, Frentzen ise üçüncü cebe yerleşti. Damon Hill sadece sıfır nokta sıfır elli sekiz saniye ile dördüncülükte kalmış. Hafta sonu boyunca hızlı görünen McLaren'ın Hakkinen ve Coulthard ikilisi beş ve altıncı sıraya almışlardı.
Schumacher che ha un punto in più su Jacques Villeneuve. Villeneuve è in pole position accanto il pilota della Ferrari. Tutto è pronto, cominciano ad accendersi i semafori, il primo, il secondo, la terza luce. Attenzione, sta per partire il Gran Premio d'Europa a Jerez della Frontera. Via, partiti!
Startta Villeneuve anafora tutulmuş gibiydi. Olduğu yerde saydı. İlk viraja gelindiğinde Schumi liderliği almıştı. Villeneuve'ün takım arkadaşı Frentzen ise tereddüt ediyordu. Sonuçta Villeneuve iç çizgiyi alan Frentzen'i zorlamadı ve üçüncülüğe geriledi. yedinci turda Frentzen'den hızlı olduğu bariz şekilde belirginleşince takım arkadaşı yoldan çekildi ve Villeneuve'e yol verdi. Böylece Villeneuve-Schumi kovalamacası başlamış oldu. Fark ettiyseniz sezonu özetlerken de pist üzerindeki bir Villeneuve-Schumacher çekişmesinden bahsetmedik. Çünkü ikili sezon boyunca hiçbir yarışta birlikte podyuma çıkamamıştı bile. Ya Villeneuve podyumdaydı ya da Schumacher. Bu uzaktan uzağa yapılan psikolojik bir savaştı. İlk pit stoplara kadar Schumacher'in temposu biraz daha iyiydi. yirminci turda ikili arasındaki fark beş nokta iki saniyeydi. Öte yandan Villeneuve de Frentzen'in on bir saniye önündeydi. Önce Schumacher pite girdi. Hemen bir tur sonrasında ise Villeneuve. Schumacher çıkışta henüz pit yapmayan Frentzen ve Hakkinen ikilisinin arkasına geldi. yirmi altıncı turda Schumacher Frentzen'in arkasındaydı ve Villeneuve bir ara beş saniye olan farkı yarım saniyenin altına indirmişti. O noktada Schumi henüz pit yapmamış olan Frentzen'e fazla yaklaşamıyor ve aslında tercihen yaklaşmıyordu. Kesin olan Williams'ın yarış temposunun yarışın ilk kısmına göre daha iyi olduğuydu. Bir de yirmi yedinci turda Villeneuve altıncı viraja gelinirken kafasını içeri doğru uzatmış ama Schumi boşluk bırakmamıştı. Pistin geçişe en uygun noktalarından birisi burasıydı. Ancak pisti bilmeseniz de şu ana kadar gördüklerinizden tahmin ettiğiniz gibi o dönemler bu tarz bir piste geçiş yapmak pek kolay bir iş değildi. Şampiyonluk mücadelesi pek de centilmence olmayan yüzünü otuzuncu turda ikili Sauber'den Norberto Fontana'ya tur bindirmek için yaklaştığında gösterdi. Fontana Schumacher'i kolayca geçirdikten sonra Villeneuve'ü oyaladı ve Schumi-Villeneuve farkı üç saniyeye çıktı. Bundan yıllar sonra Fontana, Ferrari takım patronu Jean Todt'un Sauber garajına geldiğini ve Villeneuve'e yol vermemesi için kendisine gözdağı verdiğini itiraf etti. Peki Jean Todt nasıl oluyor da başka takımların işine karışıyor? Yanıt basit. Sauber o yıllarda bir yıl öncesinin Ferrari motorlarını Petronas rozetiyle kullanıyordu. Fontana koltuğunu bir sonraki yıl için tutmak istiyorsa Todt'un dediğini yapacaktı. Takım patronu Peter Sauber'in bu işte bir parmağı olduğuna dair herhangi bir şey duymadım. Bakın, Jerez hafta sonunun antrenman turlarında da Ferrari pilotu Irvine'le Villeneuve arasında bir yer vermeme antrenman turlarında gerginliği yaşandı. E bu anlaşılır. Irvine Ferrari pilotu ve sonuçta olan şey antrenman turlarında oluyor. Ancak başka bir takımın pilotunun bu olaylara karışıp bariz bir şekilde Villeneuve'ü yavaşlatması böyle kolay hazmedilecek bir şey değil. Özellikle e, geçtiğimiz yıl ki Abu Dhabi'den sonra Latifi'nin nasıl linç edildiğini düşünürsek. Yani bugünkü sosyal medya ve bugünkü şeffaflık erişim olsa bu olayın üstünde neler konuşulurdu tahmin bile edemiyorum. Bu arada işte koltuğunu kaybedersin denen Fontana da gelecek yıl zaten F birde kalamadı ve Jerez onun F birdeki son yarışı oldu. Villeneuve bir ara üç saniyeye çıkan farkı otuz dokuzuncu turda bir saniyeye kadar indirmeyi başardı. Schumi tempoyu ve lastik aşınmasını kontrol altında tutmaya çalışıyordu. kırk ikinci turda pite girmeden önce hızlı turlarla farkı biraz daha açtı. Bu turlar önemliydi çünkü bir tur sonra pite gelen Villeneuve biraz daha hızlı bir stop yapmasına rağmen Schumacher'ın arkasına piste döndü. Bu da yetmezmiş gibi henüz pit yapmayan Coulthard'ın da arkasında kaldı.
Ancak Coulthard hemen bir tur sonra pite girdi. Bundan sonrası ilginç. Yarış Schumacher ve Ferrari'ye gitmiş gibi görünse de Villeneuve tur başına bir buçuk saniye çalarak farkı bir anda kapattı. kırk sekizinci turda fark sıfır nokta üç sıfır nokta dört saniye civarına inmişken kendi deyimiyle son bir şansı olduğuna inanıyordu. beşinci viraj çıkışından sonra gelen düzlük pistin en uzun düzlüğüydü. altıncı viraja yani hairpin'e gelinirken yarış boyunca Schumacher'in kendisinden biraz daha erken fren yaptığını fark etmişti. Hatta önceden ufak bir girişimi de olmuştu. Kalan sürede tek şansının bu virajda yeni lastikleriyle birlikte geç fren yapmak olduğunu düşünüyordu. Villeneuve kırk sekizinci turda altıncı virajın girişinde epey geç fren yaptı ve son anda yön değiştirip Schumacher'ın arka kanadından çıktı ve içeri daldı. Otomobili durdurup durduramayacağı ayrı bir tartışma. Muhtemelen Apex'in dışına taşıyacaktı ve Schumi'yi de dışarı itecekti. Ancak Apex'e gelindiğinde viraj Villeneuve'ündü. Böyle bir hata beklemeyen Schumi anlık olarak yer bıraktı. Ancak sonradan bariz şekilde çarpışma amacıyla direksiyonu Villeneuve'ün üstüne kırdı. Sonuçta Villeneuve virajdan sağa çıkıp yarışa devam ederken Schumi kum havuzuna saplandı. Pist hakemleri Schumi'nin beni itin çağrılarına yanıt vermedi. Bu noktadan sonra Villeneuve altıncı olup bir puan alsa bile daha fazla yarış kazandığı için dünya şampiyonu olacaktı. Yarışı kuleden direktörü, yarış direktörü Formula birin Charlie Whiting'le birlikte izleyen Max Mosley'in ilk tepkisi herhalde buna bir inceleme çıkar oldu. Charlie Whiting ise ilk bakışta, kazaya baktıktan sonra Mosley'e yok ya bu yarış kazası bir şey çıkmaz dedi. Biz tabii şimdi bakınca olayın bir yarış kazasından çok daha büyük bir şey olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz yıl işte Masi'nin yaşadıklarını düşünün. Tabii ki olay farklı. Ancak motor sporlarında yarış hakemliği, kurallar esnek olduğu için, çok fazla gri bölge olduğu için hiçbir zaman kusursuz olmamıştır ve hatalar her zaman olmuştur. Whiting'in anlık tepkisi bir yana, Williams takımı doksan dörtte yaşananlardan ötürü gergindi. Villeneuve yarışa devam etse de otomobilinde bir hasar olmasından korkuyorlardı. Telemetri bir arıza belirtisi göstermiyordu. Villeneuve de kontrollü biçimde yarışa devam etti. Bu arada Mercedesler farkı kapamıştı. Villeneuve iyice yavaşladı ve yarışın bitimine sadece beş viraj kala Häkkinen'i, daha sonra da son virajda Coulthard'ı geçirdi. Coulthard o sezon iki yarış kazanmıştı. Bu yarışla Häkkinen yedi yıllık Formula bir kariyerinin ilk galibiyetini almış oldu. Yarış içinde bir noktada Coulthard Mika'ya yol vermişti. Mika, Silverstone ve Nürburgring'de kaçan galibiyetlerden ve daha uzun süredir McLaren'da olmasından ötürü ödüllendirilmişti. Zaten doksan sekizin ilk yarışı Avustralya Grand Prix'sinde de Coulthard son turlarda strateji hatası yapan Mika'ya yol verecek ve üst üste iki şampiyonluğa giden yol açılmış olacaktı. Jerez, Mika ve Coulthard'ın kişisel tarihlerinde önemli yer tutsa da biz şimdilik konudan sapmayalım. Schumacher'in cezasına ve F I A'nin disiplin kurulu toplantılarına gelmeden önce Williams ve McLaren arasındaki gerçekliği kanıtlanamayan gizli anlaşma iddialarından bahsedelim.
İddialara göre Ron Dennis ve Frank Williams yarıştan önce Schumacher'i şampiyon yapmama ve mümkünse buna karşılık McLaren'a yarış kazandırma konusunda anlaşmıştı. Yarışın son turlarında Williams ve McLaren takımları arasında bazı radyo konuşmaları olduğu söyleniyor. Zira Villeneuve de son turda McLaren dublesi için yol vermişti. Ben bizzat bu konuşmaları kulağımla duymadım. Daha sonradan iki bin on dörtte Coulthard verdiği bir röportajda bu yarış için Ron ve Frank kendi aralarında anlaştığı ifadelerini kullandı. Ancak buna karşılık Villeneuve ikinci stopundan sonra pistte Coulthard'ın arkasına döndüğünde Coulthard yol vermeye çalışmamıştı. Bu arada ikili arasında gerçek hayatta sıkı bir dostluk olduğunu da söyleyelim. Yani Coulthard zaten Villeneuve'ün kazanmasını istiyordu. F I A bu iddiayı da inceledi. Ancak yeterli delil olmadığını söyleyerek herhangi bir karar almadı. Ron Dennis yaptığı açıklamalarda yarış öncesinde pilotlarını şampiyonluk mücadelesine sakın karışmayın diyerek uyardığını söyledi. Yine yarış sırasında McLaren'ların Williams'a katkı sağlayacak bir etki yapmadığını. Açıkçası Fontana'nın tur yedi bir yarışta lideri geçirip hemen arkasından gelen Villeneuve'ün önünü kesmesi daha büyük bir olay. Bana sorarsanız bu adil rekabetin sınırlarını aşıyor. McLaren'lar hiçbir noktada benzer bir olayın içine girmedi. Peki McLaren ve Williams anlaşmış mıdır? Evet, muhtemelen. Bu etik açıdan yanlış. Ama biz bunun şampiyona üzerinde bir etkisini görmedik. Villeneuve'ün yol vermesine gelince zaten şampiyonluğu garantilediği için Häkkinen'le mücadeleye girip yarış dışı kalmak istememesi çok normal. Ancak elbette Coulthard için biraz fazla yavaşladığını da söyleyebilirsiniz. Ancak Villeneuve'e bir puan bile yeterken yavaşlamasını çok anormal bulmuyorum. Ancak bütün bunlar Schumacher cephesinde yaşananlarla kıyaslandığında adeta bir hiç. Schumacher'in yarıştan sonraki ilk tepkisi olabilecek en geç noktada fren yaptı. O daha da geç fren yaptı. Virajı o şekilde dönemezdi. Fren yapmak için resmen beni kullandı. Açıkçası ben de farklı davranmazdım şeklinde bir açıklamaydı. Ancak daha sonradan ilk anda Villeneuve'le yan yana olduğunu düşündüğünü, ancak Ferrari başkanı Luca di Montezemolo'nun ne yaptığını sanıyordun tepkisi üzerine fikrinin değiştiğini söyledi. Schumi, Ferrari'nin düzenlediği iki gün sonraki basın toplantısında bir adım geri attı ve ben de insanım, hata yapabilirim dedi. Yarış sonrası yaşananlar Schumi'nin kariyerinin en karanlık dönemi olabilir. Buna Senna'nın öldüğü doksan dört sezonu ve doksan dokuzda Silverstone'da ayağını kırmasıyla başlayan dönemde dahil. Fiat Yönetim Kurulu Başkanı Gianni Agnelli bile Schumi'yi eleştiriyordu. Yılda bir hata yapıyor ama yaptığı her hata çok büyük oluyor. Yaptığı bir hataydı. Daha fazlası değil. Ama bunu kabul etmesi bile kırk sekiz saatten fazla sürdü. Yarıştan sonra yine olsa yine yapardım gibi bir ifade kullanması da doğru değildi. Büyük patronun eleştirileri bir yana Avrupa'daki tüm gazeteler Schumi'ye saldırıyordu. İngilizler Schumacher'i tartışmalı kazalara karışmakla suçluyor. İtalyanlarsa duygusal davranarak Schumacher işlediği ölümcül suçtan ötürü İspanyol mahkemelerinde yargılanmalı. on sekiz yılın ardından kaçan şampiyonluktan daha kötü olan şey Schumacher'in hareketi. Utanç vericiydi gibi şeyler yazıyorlardı. Hiç Schumacher fanı olmadım ama şu gazetelerin kullandığı ifadeler beni sinirlendiriyor. Bu adam doksan altıda Affedersiniz, bok gibi Ferrari F üç yüz onu taşımış ve onunla üç tane yarış kazanmış. Artık Rory Byrne'ü getirmiş, daha rekabetçi bir otomobiller. Ferrari kabuk değiştirmiş ve yeni bir geleceğe doğru taşıyor. Bunu mu hak görüyorlar adama? Schumacher açısından evde de işler iyi değildi. Alman basını da üstüne geliyordu. Gazetelerde onursuz bir kamikaze hareketi benzeri şeyler yazılıyordu. Bir kere bu ifade kendi içinde çelişkili. Çünkü kamikaze onurlu bir harekettir. İşler harbiden kötüydü. Bir Alman televizyonunun yaptığı ankete göre insanların yüzde yirmi sekizi artık Schumacher'i desteklemek istemiyordu. Basın başlık peşinde koştura dursun, aralarında Jody Scheckter ve Alan Jones gibi isimlerin bulunduğu eski Formula bir şampiyonları da Schumacher'i eleştiriyordu. Eminim onun açısından en kırıcı olanlar eski şampiyonlardan gelen eleştirilerdir. Dedim ya, Schumacher açısından gerçekten karanlık zamanlardı. Akrabaları ve eş dostuyla birlikte dağ evine çekildiği o dönemler Netflix'teki belgeselde de gösteriliyor. F I A ise yarıştan on altı gün sonra durumu karara bağladı. Disiplin kuruluna göre Schumacher çok ciddi bir sürüş hatası yapmıştı. Ama bu planlı bir art niyet göstergesi değil, anlık, güdüsel bir tepkiydi. Bunun sonucu olarak da şampiyonadan diskalifiye edilecek ve F I A'nin güvenli sürüş girişiminde aktif rol alacaktı. Bu ceza pistteki diğer pilotlar için de bir emsal oluşturacaktı. Ancak buna karşılık doksan sekiz sezonunu etkileyecek bir veya iki yarışlık bir men cezası verilmedi. F I A şampiyonanın kaderine etki etmeden net bir duruş sergilemek istiyordu. Hiç şüphe yok ki Schumacher'ın kariyeri boyunca centilmenlik sınırlarını aştığını söyleyebileceğimiz birçok hareket var. Örneğin en yakın örneği iki bin altıda işte ilk defa emekli olmadan önce ki son döneminde Monaco'da kimse arkasından başka bir sıralama turu atamasın diye La Rascasse çıkışında, viraj çıkışında otomobili park etmesi geliyor aklıma. doksan yedi sezonda yaşananlar, işte o final yarışının öncesi sonrası bence çap olarak en azından olaylar benzeşmese de iki bin yirmi bir Abu Dhabi'de yaşananlarla işte kıyasla, kıyaslayabileceğimiz bir emsal oluşturuyor. Ve bana sorarsanız doksan yedide yaşanan şeyler iki bin yirmi bir bu son geçtiğimiz yıl gördüklerimizden kat kat fazla tartışmalı ve kirli şeyler. Jean Todt'un Fontana'yı tehdit etmesine Williams ve McLaren iki takımın arasında anlaşmasına kadar birçok olay günümüz F birinde kabul dahi edilemez. Schumacher'in sözüm ona kontrol altına alınması ve işte yaptığı hareketlerin kurallara bağlanıp e, sınırlandırılması bence evet mantıklı, gerçekçi, emsal de oluşturuyor diğer pilotlara. Ancak olayın maksadını yitirip bir Schumacher utandırma harekatına dönüşmediğini söylemek de mümkün değil. Schumacher bir şampiyonluk mücadelesi içinde yaptığı kabul edilemez, hatalı. Ancak yavaş bir virajda rakibin üstüne anlık olarak pozisyonu vermemek için, diyorum hatalı zaten yaptığı hareket, centilmence de değil ama bu bir insanlık suçuymuş gibi algılanmamalı. Rekabetin insanların içinde en iyi çıkarmakla birlikte en kötüyü çıkarmak gibi bir de huyu var. Benim onca yıllık işte spor izlemiş geçmişimde gördüğüm en rekabetçi sporculardan birisi Schumacher. Yine aynı şekilde tahmin edersiniz ki Schumacher'ın o dönemki hareketini eleştirip üst üste beş şampiyonluk kazandığı dönemde şak şakçılığını yapanlar aynı insanlardı. Ben burada bir art niyet ve işte popülarite arayışı olduğunu düşünüyorum. Özellikle ana akım medyanın hiçbir zaman F bir ve F birin içindeki o yarışmanın özünü asla kavrayamadığını düşünüyorum. O yüzden özellikle Formula bir sezon aralarında kayboluyorum veya işte Formula birin dışında motorsporların diğer branşlarına da ilgi duyuyorum. Bana bazı zamanlarda sanki diğer yarışlar daha saf gibi geliyor. Hep dedikleri gibi Formula bir bir sirk ve bolca soytarısı olan bir sirk. Ama ne yapalım, sevdik bir kere. Bir de biraz Villeneuve'den bahsedeyim gitmeden. Ben son yarış özelinde ve o sezon iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Ve neticeye bakarsanız o geçiş hamlesiyle ki aslında çarpışmaya neden olabilecek son şans gibi bir hamle. Aslında bu mental savaştan öyle ya da böyle Schumacher'e karşı galip ayrıldığını düşünüyorum. Çok daha az deneyimi olmasına rağmen. Şampiyonların kahvaltısından da bu haftalık bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.